Hadi Eymen, bisiklete binelim. Bin hadi. Dikkatli bir şekilde bin. Binemiyor mu? Yardım edeyim mi? Gel yardım edeyim. Tut elimden. Tut. Dikkatli.
Kaç.
Bin hadi. Ha. Hadi sür bakalım. Ha. Alayım mı arabayı oradan? Gel çekeyim. Arabayı çekelim de güzelce git, değil mi? Hadi git bakalım şimdi. Ha.
Ka. An.
Ona da mı takıldı? İyi hadi bunu da çekelim. Engellerden aşmaya çalışıyoruz.
Takı.
Ha, o da mı takıldı? Yo, bu takılmamış Emin. Buradan geçersin bak. Geç. Çevir pedalleri. Ha. Aferin Eymen'e.
Ya.
Karanlığa mı gidiyorsun? Çevir pedalleri hadi. Çevirmeyeceksin mi? <laughs> Neye gülüyorsun? Çevir hadi pedalleri. Ha, geri oraya mı döneceksin? E niye oraya dönmedin? Gel yardım edeyim bari. Gel. Bas. Çevir pedalleri. Çevir. Evet çevir hadi. Ha, aferin Eymen'e. Daire mi çiziyorsun sen Eymen? Evet. Aha, kaza yaptık. Pedalin mi takıldı oraya? Pedalin arabaya mı takıldı? Aha, arabaya takılmış pedali. Tamam, çevir hadi şimdi. Bir şey olmaz ayağına, bir şey olmaz hadi. Evet, dikkatli sür. E sen de oraya buraya çarpıyorsun ama Eymen. E niye çarpıyorsun oraya buraya?
Çap.
Dikkatli sür.
Ku.
Evet, kitap.
Ku.
Kitap.
Tap.
Kitap, evet.
Ku.
Hadi çevir pedalleri.
Ku. Ku.
Aha. Ama evet, bisiklet sürüyormuş Eymen. Suyun da var değil mi Eymen? Suyun da var. Bak sepetinde suyun da var. Aha, düdüğü de varmış Eymen'in. Evet. Yok, oraya girmez o.
Aa.
Orası küçük ama. Bak burası, bu sepet daha büyük. Evet, o sepet daha büyük. Heh, aferin Eymen'e maşallah. Aha, kaza yaptı ya Eymen. El salla hadi kameraya Eymen. El salla.
Baba.
Görüşürük de.
Geç.
<laughs>